Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel, romantik bir video mu izlemek istiyorsunuz? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Aşk Çeyiz kanalımda hepinizi hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin sevilen, izlenme rekortu kırmış Emanet dizisinin sevilen seyircilerinden olan olağanüstü romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.